Fatih Hoca seni geri istiyoruz milli takıma. Milli takıma geri istiyoruz seni. Bizi kurtar kurtar geri gelmen lazım.
İçinden Allah.
Dayı hazır mısın?
Hazırım dayı.
Bak. Ha bu işin dönüşü yok ha. Sana diyeyim de.
Anladım. Kaldır elleri, kaldır.
Lan.
Allah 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 Allah.
Durun durun yapmayın.
Paraları, elmasları falan ver dayı hemen.
Çabuk ver. Çabuk ver diyorum. Heh. Çabuk sökül paralar, çabuk.
Bir şey yapmayın bana. Lütfen. Tüm her şeyin içinde.
Ulan <clears throat> dayı bekle, ben burayı soyayım. Şimdi de alayım şu elmasları da alayım da. Ver lan torbayı. Geç lan önümüze. Gel lan buraya. Buraya. Geç şuraya.
Gel bakayım dayı.
Geç şuraya.
Nereye?
Geç şuraya.
Yat yat.
Yat lan. Otur lan.
Abi bende biraz romatizma var da bacaklar böyle durunca çok ağrıyor.
Bir şey olmaz yeğen. Osuruk kemiksiz kakadır.
Alaka.
Anladın mı lan? Ee?
Aa,
Anladın mı oğlum? Ne dediğimi bir daha tekrarla bakayım.
anladım, anladım abi. Anladım.
Osuruk kemiksiz kakadır, tekrarla.
Suruk kemiksiz kakadır.
Tamam.
Söylettirdiğim şeye bak amına.
Bu saatten sonra buraların ağası da benim, babası da benim ha.
Ben neyim oluyorum?
Kraliçe.
Sen annesin. <laughs>
Uzaklaş.
Bir şey yapma.
Uzaklaş.
İndir silah.
İyi uzaklaş. Vallahi kapı Rey'nin kafasını sıkarım.
Memurum kurtarın lütfen.
Sıkarım kafanı Rey'nin.
Memurum lütfen kurtarın.
İndirin silah.
Vallahi Rey'nin kafasını sıkarım.
Ay sen indir ben de indireyim.
Bırakın adamı.
Dayı sen ne diyorsun ama?
Sen de indir, biz de indirelim.
Bırakın adamı.
Hayır.
Memurum lütfen beni kurtarın memurum.
O silahı indir.
İn, silahı indirin, adamı bırakın.
Sessiz silah indirin, biz de indirelim. Ona göre.
Adamı ne yapacaksınız?
Adamı bırakacağız yani.
Bırakacağız.
Mantıklı düşün.
Memurum yardım edin.
Bırakmazsın.
Sus lan.
La burada ne lan?
Ya biz lan.
Gitme lan.
Adamı
Hayır.
Adama bir şey oldu. <laughs> Neyse. <clears throat> Uzaklaşın. Bir adım uzaklaşır mısınız?
Ee,
Rehinin kafasını sıkarım. Vallahi sıkarım.
hayır. Dur.
Uzaklaşın. Geri adım.
Sakin ol.
Geri adım.
Tamam tamam beyler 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 tamam.
Geri adım.
Sakin.
Tamam geri gelin.
Geri adım.
Geri gelin.
Konuşması gelsin, konuşmacı.
Adam
Konuşmacı gelsin.
Konuşmacı gelsin buraya.
ne söyleyeceksin?
Ha ne söyleyecektim? Ha.
Dayı siz niye geliyorsunuz? Biz tam adam soymuşu kaçıyorduk.
Tamam bunlar gitsin, bunlar gitsin memur, ben seninle konuşacağım.
Gidemezler.
Tam cover alsınlar. Cover alsınlar.
Tavır astılar dayı, Allah Allah.
Lütfen kurtarın beni memurum. Ben silahtan korkuyorum.
La bir sus lan.
İkiniz soldaki tarafa, ikiniz sağdaki tarafa gidin. Araçlarla.
Biraz romatizma var da.
Tamamdır. E, biz güvenli çıkış istiyoruz. Karşılığında bunu salacağız.
Önce adamı salın, verelim çıkışınızı.
Tamam. Giderken salacağız. Okey mi?
Tamam. E, silahını indir.
Anlaştık.
Bak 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 biz silah tutmuyoruz.
Tamam. Bak gel bakayım. O koltuğa bin adamı bırakacağım. Sonra basıp gidelim.
Dayı uzaklaş dayı. Dayı uzaklaş, bana rehinin kafasını sıkarım.
Pembe vampir. Pembe vampir.
Şey hazırla.
Arabaya bin.
Tamam sakin ol.
Çıkış izni aldım. Ateş ederseniz çok büyük sıkıntılı şeyler yaparım.
Tabi.
Tamam bırakın adamı gidin hadi. Bırakın adamı gidin.
Tamam.
Reyne gel.
Memurum.
Sıkma, sakın sıkma, sakın sıkma. Aha lanet olsun.
Dayı kaç dayı, adamlar bize yakalayacaklar dayı kaç.
Kaçmaya çalışıyorum.
Sıkayım bir kafalarına.
Sıkma sıkma, onlar da bize sıkar.
Kaç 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 dayı kaç kaç kaç. Oo! Güzel hareketti. <laughs> Oho! Aslan be.
Arabada bluetooth'um yok ama.
Arabada bluetooth'um yok ama kızlar. Arabada kusuruna. Aa! Arabada kusuruna bakmayın kızlar. Oh. Yedim. <laughs> <laughs> Dayı şu araba adam akıllı kullan sikeceğim. <laughs>
Dayı, arabamla bir oynamış ya.
Ah.
Gel bakayım. Getir getir elmasları getir.
Tabii tabii.
Koy bakayım şuraya koy.
Ah. Bu elmaslar şimdi bizim mi ya?
Tabii ki de bizim ama bandanayı çıkartalım, arabayı denize atalım. Gel.
Olur. Ben atmayı şey yaparım. Ben atı vereyim.
Getir arabayı.
Kolak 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 kolak.
Keşke arkadaşımla birazcık akıl olsa. Dostum gerizekalı mısın sen?
Bir dakika bir dakika bir dakika. Neyse.
Ha gerizekalı mısın sen ya?
Ne oldu ya?
Arabayı ittirecektik buradan. Sen niye arabayı suya atıyorsun öyle?
Eee aklıma hiç gelmedi.
Anlıyorum. Bir dahakine böyle işleri sana vermeyeceğim. Kendim yapacağım.
Yok yok tamam tamam o bende.
Hadi sen sağa ben sola.
Okey.
Şunları paylaşalım öncelikle gel.
Paylaşalım dayı. Biri benim biri senin. İki torba aldık. Naslar deyip para ediyor ha.
Dayı hadi sen sağa ben sola görüşürüz.
Eyvallah eyvallah. Ama araba nerede?
Yürüyeceğiz dayı şuradan otobüse otobüse bin. Gitsene dayı amına koyayım.
<laughs> Tamam dayı.
Başımıza bela. Biz değil miydik aşk ile yanan?